Merhaba arkadaşlar.
Bir de oyun.
Ee, şu an abone şu an e, bir oyun oynuyoruz.
Bir de
Nasıl ismini bilmiyorum. E, bu böyle
çok başlattım.
e, şimdi e, araba bulduk bir.
Bak, Mehmet bak bak ben bir kontrol edeyim. Kontrol edeyim.
Evet, başladı. Şimdi e, abone abone olmayı unutmayın.
E, e, Mehmet kontrol.
Like atmayı da unutmayın. E,
Gerçekten mi bir zeytinyağı mı bastın?
işte e,
Oğlum nasıl ya?
e, şimdi hareket yerine gidiyoruz. Orada hareket edeceğiz. Bakın. Allah edemedim. Zaten umurumda bile. Gelip rampada uçacağım. Oo, ben virajlı virajlı geldim. Ha dur, in in in. Şimdi bundan inelim. Ben bunu sevmedim zaten. Motor, motorları daha çok seviyorum.
Oğlum ben bir de deneyim.
Hem
Ben
yaparsın. Hem
Hayır Mehmet. Sen, sen bak sen unuttun kesinlikle.
ya dur. Ya dur Ömer dur. Yapmaya gidiyor.
Unuttun kesin. Kesin unuttun Mehmet sen.
Unuttunuz mu söyledi?
Oğlum ben bir de ben kontrol edeyim ya. Nasıl ya?
Of Mehmet.
Hayır.
Hayır ediyor işte.
Niye?
İşareti verdi. Huu.
Ona mı bastın sen diye?
Huu. Baksana. Virajı da attım, vun vun gidiyorum. Ee.
Çok güzel oldu. <laughs>
Bakayım ne yapacağım. Ben kılıç. Kılıç almalıyım, kılıç. Ama çok fena oluyor. Onu atmak istemiyorum. Ey, sıkıştım burada. Yardım edin bana. Heh. Şimdi helikopterin yerine gideceğiz. İlk bir şuradaki amcalara aleyküm selam diyeceğim. İşte, işte dükkan açık mı? Fark etmiyorum işte. Abi. Selamü aleyküm. Yeter mi ben Allah aşkına? Böyle bak yere. Ben bir şey mi yaptım ha? Seni sevmiyorum işte. Sevmiyorum, sevmiyorum. Selam vermek de bile istemiyorlar. Tövbe tövbe. Hemen gidelim.
At. Şimdi asker yeri burası.
Orası değil.
Burasıydı. Şimdi buraya gitmek istiyorum. Ve gittim bak. Resmi ha, var işte.
Orası.
Nasıl, nasıl yaptım ya? Ee, zıpla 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 zıpla. Çıktım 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 çıktım.
Bu, bu bölümlerde de arkadaşlar lütfen başka kişilere de arkadaşlarınızla bunu yazın.
Hey.
Çünkü videolar gitmiyor artık ama herkes başka kişiler istemiyor. Arkadaşlarınıza, abilerinize, kardeşlerinize söylemeyi de unutmayın. Ve gene abone olmayı unutmayın. Abone olmadıklarınıza.
Küçük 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 küçük. Allah. Hayır. Hayır yapma. Allah. Hemen çık çık çık. Çık. Çık seviyor musun? Çık babası çık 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 burada çık çık. Çık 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 çık. Buralarda motor vardı. Yok. Ben uzaklaştım ondan hemen o patlasın bum diye. Kıskadı. Hemen bir. Çekilin önümden, çekilin, çekilin, çekilin önümden, çekilin, çekilin, çekilin. Allah.
Kötü sürücü. Wow bu.
Ee, evet.
Arabası. Arabası arabası. Ben gösteriyorum. Ha, bunu gördüm. Motor türü. Şimdi gelelim. Şimdi biz sadece bunun biraz çok azıcık çektik. Size bir gösterelim dedik. Eğer seveceksiniz e, like'larda gösterin. Son bir şeye bakacağım. Sonra kapatacağız videoyu izlemeyi. Sadece bir göstermek için oynadık. Hemen gel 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 gel.
Onlar kötü adam.
Kötü adamlara yakalandık. Bay bay ben onları bir ara istiramı göstereceğim onlara. Hemen şimdi kapatacağım.